Evet arkadaşlar, Hong Kong'dan eee, Çin yılbaşısı şu anda havai fişekler fırlatılıyor. Sıfır noktasında tam yakınındayız. Vallahi kutlamalar çok hızlı bir şekilde, milyonlarca insan burada şu anda, milyonlarca insan. Gerçekten her taraf insan dolu. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Wow. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çin yılbaşı devam ediyor. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Şöyle bir geçeyim iyiydi. Evet.